Melez ırk Dogo Argentino köpekleri. Dogo Argentino, Arjantinli Doktor Antonio Nores Martinez tarafından üretildiği kabul edilen köpek ırkıdır. Doktor Martinez'in bu köpek ırkını üretmekteki amacı yaban domuzu, puma gibi hayvanların izini sürebilmek ve onları avlayabilecek bir köpek yaratmak istemesidir. Günümüzde soyu tükenmiş olan Cordoba dövüş köpeğini diğer köpek ırkları ile uzun süre melezleyerek bugünkü Dogo Argentino ırkını yaratmıştır. Dogo Argentino ilk kez bin dokuz yüz yirmi yılında Arjantin'de avcılık görevi için yetiştirilmiş, domuz avlamakta son derece yetenekli olan köpek ırkıdır. Dogo köpek ırkı av köpeği olarak sayılmaktadır. Güçlü, kaslı, enerjik ve atletik köpek ırklarındandır. Cesur, korkusuz ve çok zeki hayvanlardır. Bu köpek ırkının boyutu orta boy olarak sayılmaktadır. Dişiler altmış ile altmış beş santimetre, erkekler ise altmış ile altmış sekiz santimetre arasında olur. Hassas bir cilde sahip olup kısa tüyleri vardır. Tüyleri kısa olmasından dolayı tüy bakımı kolaydır. Tüylerinin rengi ise beyaz olur. Uzun kuyrukları vardır. Burun kısmı hep siyahtır. Gözlerinin rengi kahverengi ya da ela renginde olur. Kulakları uzundur ve kıvrık haldedir. Fakat bu köpeğe sahip olan bazı insanlar köpeğin kulaklarını kestirir. Kulakları kesik olan Dogo Argentino'ların çok daha sert bir bakış ifadesi olur. Ailesine ve sahibine çok bağlıdır ve düşkündür. Sürekli sevilmek ve sevgi görmek ister. Çocuklarla iyi anlaşabilen ve oyuncu köpek ırklarından biri olmasının yanında yabancı kişilere ve diğer hayvanlara karşı saldırgan olabilir, vahşi tavırlar sergileyebilir. Melez bir ırk olan Dogo Argentino yetişkin olduktan sonra diğer köpek ırkları ile pek iyi anlaşamaz ve uyum sağlayamaz. Dogo Argentino köpek ırkının sahip olduğu bazı özellikler insanların ona ihtiyaç duymasını sağlar. Bu köpekler arama, kurtarma ve koruma gibi işlerde son derece başarılıdırlar ve bu başarıları sayesinde bu tip görevlerde vazgeçilmez köpek ırkları arasında yer alırlar. Güçlü ve çabuk pes etmeyen bir ırk olduğu için köpek dövüşlerinde kullanılmaktadır. Dogo Argentino köpek ırkının bazı olumsuz özellikleri ise melezlenerek oluşmuş bir ırk olduğu için bu köpeklerde bazı genetik kusurlar vardır. Melanin pigmentinin eksikliğinden dolayı Dogo Argentino'ların yüzde yirmisi işitme problemi yaşar. Çok sıcak ve çok soğuk iklimlere uyum sağlayamaz. Ortalama on ile on iki yıl arasında yaşayan Dogo Argentino köpek ırkı, Türkiye'de fazla beslenmeyen ama bazı kişiler tarafından özel ilgi duyulan melez bir köpek ırkıdır.